Engin Ardıç, Jeostrateji ve de alafortanfoni. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istiyor dedi. Buna olsaydı fena olmazdı hani diye cevap vermeyecek Türk yoktur. Türk solu işte bu nedenle de tutunamamıştır, birçok başka nedenin yanı sıra. Çünkü bize ısrarla mazlum bir ülke olduğumuzu söylediler. Hatta bir ara imparatorluğun merkez ülkesine Arnavutluğu, yani en kıyıda köşede kalmış periferi eyaletini rehber gösterecek kadar da zırvalamışlardı. Fransız kaşığıyla Türk maması yediklerinden Frantz Fanon gibi sömürge aydınlarının sömürgelikten yeni kurtulmuş ya da kurtulmaya çalışan ülkeler için düşündükleri reçetelere bel bağlıyorlardı. Ülkemiz emperyalizmin pençesinden yarı feodal, yarı sömürge bir ülkedir diyorlardı. Kazın ayağı öyle değildi. Biz gariban değildik. Burası batık bir imparatorluğun mirasçısıydı. Bütün görkemi, bütün cafcafı, arkasından da bütün bozgun iklimi, bütün moral bozukluğuyla. Kemalistler istedikleri kadar aksini iddia etsinler. Bu böyleydi. Refleksleri de ona göre olacaktı tabii. O Osmanlı refleksi 2002 yılında öyle bir patladı ki 20 yıldır dinmiyor. Bunları söyledik, kötü kişi olduk. Tayyip Erdoğan'ın niçin kazandığını ve niçin gene kazanacağını da göremiyorlar. Böyle olduğu için de dış politikaya hep almak vermek düzeyinde baktık. Ordumuz Kıbrıs'a demokrasi götürmek için falan çıkmamıştı. Biz Kuzey Kıbrıs'a hep aldık gözüyle baktık. O sıralar hükümet ortağı olan Necmettin Erbakan, milletimiz Kıbrıs'ın tamamını istiyor diyordu. Kaybetmiş olduğumuz toprakların hiç olmazsa bir kısmını geri alıyorduk. Kürt ayrılıkçılığına gösterilen tepkinin bu kadar şiddetli olmasının da nedeni gene mi toprak vereceğiz endişesidir. Şimdi yeni bir Türk-Yunan savaşı çıkar mı? Çıkarsa çarpışmalar herhalde Trakya'da olmayacaktır. Hemen burnumuzun dibinde güçlü bir Amerikan yığınağı oluştu. Adalar üzerinde savaşılır ve iş daha fazla uçak düşürme yarışına gelir dayanır. Diyelim ki birkaç kıytırık adayı ele geçirdik. Girit'i geri alacak halimiz yok ya. Türkiye buradaki Yunan yığınağını ortadan kaldırmakla yetinir mi? Yoksa gene aldık fırtınaları mı estirilir? Peki nüfus ne olacak? Oralarda Türk sayısı parmakla sayılacak kadar düşüktür. Gene bir mübadele mi yapacaksınız? Bunları iyi hesapladınız mı? Engin Ardıç.